Evet arkadaşlar, merhaba, Dop Dolu'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Far Cry 5'e Türkçe yama kuruyoruz. Far Cry Türkçe yamayı kurmadan önce web sitemize gidip bu yamayı indirmeniz lazım. Aşağıda açıklama kısmında web sitemizin adresini vereceğim arkadaşlar. İndirdiğiniz zaman karşınıza bir RAR dosyası gelecek. İçindekini çıkarttığınızda bu karşınızda şu an akan yazıların olduğu exe yazısı gelecek. İlk başta ileri dedikten sonra 20 saniye kadar beklemeniz gerekecek ve tekrar ileri diyorsunuz. Burada manuel olarak oyunun kurulduğu yeri seçmeniz lazım. Program Flex dosya 86'dan Steam'den burada gördüğünüz yerleri takip ederek BIM'e girerek en son exe'nizi seçmeniz lazım. Burada programınızın, oyununuzun sürümünü seçiyorsunuz. Ben Steam'den en son sürüm oynadığım için, güncel bir sürüm oynadığım için en sonuncuyu seçtim ve şu anda da bana diyor ki dil paketini yedeklemek ister misin? Şu an üzerine kurayım mı yoksa eskisini yedekleyeyim mi diyor. Ben de yedekle dedim ve yedekleme işlemini başlattı arkadaşlar. Eğer bir sorun olursa, dil paketinde bir hata olursa buradan tekrar eski dil paketinizi yükleyerek devam edebilirsiniz. Eğer yükleyemezseniz de Steam'den düzenle, onar, doğruluğunu kontrol et seçenekleriyle de oyununuzu geri oynanabilecek bir kısma getirebilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Videoyu da böyle sardırmadan izleyen arkadaşlara tüyo olsun. Eğer yamayı yapmak istiyorsanız bilgisayarınızın güvenlik duvarına ve aynı zamanda da virüs programını da kapatmanız lazım. Şu an Steam'den açtığımızı göstermek için Steam'e tekrar giriş yaptım. Oyna dedim ve Far Cry'imi seçiyorum. Editörü seçmiyorum. Editörün ne olduğunu da zaten bilmiyorum. Büyük olasılıkla kendimize harita marita yapıyoruz ama gerek yok. Oyunumuz açılsın. Türkçe olup olmadığına bakalım hep beraber. Gördüğünüz gibi oyunumuzun ilk açılış ekranında zaten Türkçe seçenekler geldi. Birazdan menüleri de göreceksiniz. Buralara geçmeden önce buraya kadar sardırmadan izleyen arkadaşlarımıza 2 dakika için teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum yapıp kanala da abone olmayı unutmazlarsa çok sevinirim. Ayrıca web sitemize de geldiniz bunu indirmek için. Web sitemize de formlar kısmından abone olarak form açabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Formda yetkili olmak için başvuru yapabilirsiniz ve başka insanlara yardımcı olabilirsiniz. İşte böyle bir form kurmayı düşünüyoruz. Bize yardımcı olursanız çok seviniriz. Gördüğünüz gibi oyunumuz Türkçe. Oyuna giriş yaptık ve menümüz de Türkçe. Biraz kısa bir video olduğu için de sardıracağınızı düşünmüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar videonun içerisinde söyledim. Sardırdıysanız görmediniz. Yamanız olmazsa nedenini videonun içinde var. Sardırmadan tekrar baştan sona izleyin. <laughs> Hadi bakalım, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, kanala yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.